Yavaş bu Fatih Camii'ndeki provokasyonun da ayrıntıları geliyor.
Geldi mi? Lütfen paylaş da yorum yapalım.
Şimdi önce Fatih Camii'ne bu şahıs, yani Ö.S, şüpheli Ö.S geliyor ve gürültü çıkarıyor. Yani caminin içerisinde bir huzursuzluk çıkarıyor.
Huzursuzluk çıkar.
Yüksek sesle konuşma, bir huzursuzluk. Olaya önce cemaat müdahale ediyor. Yani sessiz ol, yavaş vesaire diye. Sonra kademe kademe dozu arttırıyor. İmam odasına gidiyor. İmam odasında Galip Usta var. İmam Galip Usta. Bu arada hani Fatih Camii'nde de şunu anlatmak lazım. İstanbul'un Selatin camilerindeki Fatih Camii onlardan biridir. Kurra hafızlar imamlık yapar. Bunlar çok değerli kimselerdir yani. Farklı makamlarda Kur'an okuyabilme kabiliyetine sahip olan insanlardır. O yüzden Kurra hafızlar önemli. İmam Galip Usta ve yanında öğrencisi, yani aynı zamanda da öğrenci, hem cemaatten hem de Kur'an öğrenimi yapıyor. Bilal Erdem. Namaz bitiyor. Namazdan sonra gerginliği kademe kademe arttırıyor bu Ö.S denilen şahıs. En sonunda da bıçağını çıkartıp her ikisini de yaralıyor. Tabii cemaat derdest ediyor. Camiden çıkarıyor. Bu arada şahsın da işte fotoğrafını arkadaşlar veriyor. Şimdi insan ister istemez soruyor, ne oluyor? Kim tertipledi? O sırada az önce bahsettik, hani tekrar edeyim. Yüksek sesle İsrail bir sloganı atıyor efendim. Tekbir getiriyor. Bunların hepsi birer mesaj. Çünkü biz Danıştay saldırısında da daha önce FETÖ'nün düzenlediği Danıştay saldırısında da tekbir gördük. Bir yerde daha gördük. Rus Büyükelçisi'ne yönelik suikaste de arka tarafta tekbir getiriyordu. Tetiği çeken kişi.
Tabii. İşte ondan dolayı ben bu kişinin profili, görüşmeleri, az önce Mossad operasyonundaki başlıkları verdiğinizde de o aklıma geldi.
Yani bunu da unutmamak lazım.
Son günlerde özellikle kimlerle irtibatlı olduğu bir bakmak lazım. Profili çok önemli. Bize ipuçları verecektir. Ama az önce seninle de yorum yaptık. Yani Fatih Camii'nin seçilmesi, en son terörle mücadele operasyonlarında hem DAEŞ'e karşı hem İsrail taşeronlarına karşı yapılan operasyonlar düşünüldüğünde bu yaşanan Fatih Camii'ndeki yaşanan saldırı gerçekten düşündürücü. Resmi açıklamaları da beklemek lazım.
Hı hı.
Şu anda bir soruşturma var. Tabii.
Bu çok güzel bir yere parmak bastınız. Bu tür olaylarda bir kere acele edip sözün o çekiciliğine kapılmadan önce dikkat etmek lazım.
Adalet Bakanı'nın da sosyal medyadan şu anda arkadaşlar veriyor.
Tabii.
Ben az önce Yılmaz Tunç bir soruşturma var.
Hem Adalet Bakanı hem İçişleri Bakanı'ndan.
Ama şu var, yani bu eylemde yapanın hemen yakalanması, kaçamamış, yakalanması çok önemli.
Evet.
Orada güvenlik kameraları var etrafta, hani farklı şeyler var. Bunları alt alta koyduğunda bence daha da şekillenecek.
Ama burada sanıyorum bu eylemle ilgili benim ilk kanaatim, biliyorum Eray Bey katılır mı? Bu böyle hani kaçma amaçlı bir eylem değil.
Tabii.
Yani suikast tarzında bir eylem değil bu. Bu daha çok toplumu böyle germe, işte milli değerler, dini değerler üzerinden bir tartışma çıkarma amaçlı gibi duruyor.
Tabii işte onun için profili ve görüştüğü ilintileri çok önemli. Yani bu kişiye bakmak lazım.
Hı hı.
Background'u ne, en son görüşmeleri ne, sabıkası var mı, yurt dışına giriş çıkış yapmış mı, yapmış mı bakmak lazım.
Hı hı.
Ya şimdi onlara sevgili dostum, yani onlara Güngör, onlara herkes bakıyorlar zaten.
Belki
Bakmışlardır da.
Hı hı.
Ya bir de şu var, yani tabii çok hassas bir dönemden geçtiğimiz için.
Hı hı.
Yani şimdi deminki şu yazdığımız olaylar tabii sıcaklığı arttırıyor.
Tabii.
Yani bu bir yangın eksi 10 derecede mi kolay çıkar? Artı 40 derecede mi?
Hı hı.
Daha çabuk çıkar. Yani şimdi siz bunlar böyle Türkiye'nin gündemini ısıtıyorlar. Yani doğal olarak biz de hani böyle bir şey oldu tam bu acaba şey, belki de provokasyon değil, bir uyuşturucu bağımlısının bir eylemi de artık düşünebiliyor. Yani hani böyle bir ihtimali de düşünmek lazım. O yüzden güvenlik birimlerinin şeylerine bakmak lazım. Çünkü hani söylemek istemedim ama yani böyle halkı şey yapacak, nasıl diyeyim, yani galeyana getirecek şey o şeyi öldürürdü yani.
Galeyana getirecek.
Hani ölümle sonuçlanırdı bu iş.
Hı hı.
Yarın cenazeleri olurdu. Orada bir takım olaylar düşünürlerdi falan. Allah korusun. Allah hafızamızı korusun tabii. Allah onların canlarını bize bağışlamış. Cemaate bağışlamış. O anlamda yani cami cemaatine o anlamda hani sevindik yani bir şey olmamasına ama hani bunu bu noktada da bence biraz ihtiyatlı olmakta.
Tabii tabii.
Böyle zamanlarda çünkü her şeyi biraz da buna yorma eğiliminde oluyoruz.
Tabii. Hı hı.
Ama yakalanmış zaten, gereği de yapılıyor. Gördüğüm kadarıyla hani şunu hep yapıyoruz. Yani bizler güvenlik uzmanları olarak bir şeyin sonucunu araştırırken empati yapıyoruz yani. Böyle bir amacımız varsa ne yapardık?
Hı hı hı.
Yani orada şu olurdu, bu olurdu. Orada eminim bu başka yapılabilecek şeyler de vardı. Hani halkı şey yapacak açıdan belli bir düzeyde kalmış.
Hı hı.
Bu uyuşturucu bağımlısı böyle neydi belirsiz ya da ne olacağını bizim şu an anlayabilmemiz biraz güç olan bir durumda olabilir efendim. Yani ona da ihtimal vermek lazım.
Evet.
evet, valimizin, İstanbul Valisi'nin de açıklaması var.
Hı hı.
Yani devlet,
Onları ben bir okuyayım mı şöyle?
Evet, çok
evet Mustafa Bey.
Elimde hemen önümde açık çünkü.
yönlü.
Şimdi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya İstanbul'da bu akşam Fatih Camii'nde yaşanan menfur saldırıda Fatih Camii İmamı Galip Usta ve cami cemaatinden Bilal Erdem yaralandı. Yoğun bakımda tedavileri sürmekte. Yoğun bakımda bu arada demek ki.
Aa.
Saldırıyı gerçekleştiren Ö.S isimli şahıs emniyet güçlerimizce yakalandı. Saldırıyla ilgili soruşturma hassasiyetle sürdürülüyor. Galip Hoca'ya ve Bilal kardeşimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bu arada İstanbul Emniyeti'nden de hani orada bir açıklama yapılması gerekiyor böyle olaylarda. Bunca bir olay olmuş ve saatler de geçmiş aradan.
Ama Vali Bey, Davut Bey'in var ama galiba Davut Bey.
Bununla ilgili Sayın Valimiz gitti. Orada bir açıklama yaptı ama şey yok, açıklama yok. Hastane ziyareti var. Onu da şimdi anlatacağım. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç şiddetle kınıyorum diyor saldırıyı. Saldırının ardından şüpheli şahıs gözaltına alınmış olup İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca adli soruşturma çok yönlü devam etmektedir.
Mustafa Bey, emniyet şöyle. İçişleri Bakanı açıklama, İçişleri Bakanı yaparsa yapmaz.
Emniyet açıklama yapmaz. Yani jandarma açıklama yapmaz.
Yo, ben ona katılmam. Şöyle yapma, yani yapmazdan kastım şu: çıkıp bir emniyet ya da vali beyin de tabii olabilir.
Vali Bey, yani burada mülki amirlerin yetkisi var.
Belki soruşturmayı da bekliyor olabilir. Yani orada ben hani yargılayıcı olmak istemem.
Ya bir de şu var bakın. Şimdi bir şeyler olsaydı mesela bunların hemen kimlik bilgisi anında bir dakikada soruşturuluyor. Yani mutlaka Sayın Valimiz, Sayın İçişleri Bakanımız burada bir şey yapardı.
Belki ileriki saatler
Demek ki burada farklı bir şey. Yani bir uyuşturucu ya da işte bir bağımlılığı vesaire, akli dengesi yitirmiş bir kişi olma ihtimali de var. Yani yoksa şu ana kadar 40 defa o kimlikten işte biraz önce Güngör'ün söylediği yurt dışı bağlantısı var mı çıkışı.
ama mutlaka yok Mustafa Bey'in dediği çok önemli. Belki biraz o
Ben şunun için diyorum.
Ya
Çünkü burada
yok belki olgunlaşınca.
yanlış bir şey söylememek adına, evet, ya, yanlış ama şöyle yanlış bir şey söylememek adına şu an bir ciddi veri analizi yapılıyor.
sosyal medya çünkü hemen harekete geçiyor. Şudur budur vesaire diye.
Sosyal medyada lütfen inanmayın. Biz de bekliyoruz. Biz de Sayın Valimizin, Sayın İçişleri Bakanı'nın açıklamasını bekliyoruz. Ona itibar edin lütfen. Sosyal medyada her zaman zaten bir şey oldu mu Allah akla ziyan bir ton kara propaganda, yalan yanlış bilgiler servis ediliyor. Hayır efendim, Sayın Vali'yi bekleyeceğiz, Sayın İçişleri Bakanı'nı bekleyeceğiz. Olsaydı zaten ciddi bir şey şu ana kadar açıklarlardı. En sağlıklı araştırmayı devlet yapıyor efendim. Devleti bekleyeceğiz.